Rüyada ölmüş dedenin torununa para vermesi, eş ve çocuk sıcaklığını tadacağına, sevdiği insana kavuşacağına, çok mutlu ve huzurlu bir hayat süreceğine, bir başarısının keyfini kutlamaya da eğlence yaparak çıkaracağına, yakınındaki evli bir çiftin üzüntülerinin geçmesi için yardımcı olacağına, maddi ve manevi olarak yaşanan tüm eksikliklerin giderileceğine, dinen hayırlı ibadetler yaparak sevap işleyeceğine işarettir. Rüyanın geniş tabiri. Rüyada ölmüş dedenin torununa para vermesi, eş ve çocuk sıcaklığını tadacağına, gerçekleştirmek istediği her şeyi gerçekleştireceğine, kısmetin açılıp hayırlı bir kişiyle evlenileceğine, eğer evli ise yakın zamanda bebek ile ilgili mutlu bir haber alınacağına, yakın bir akrabayla sevilen bir hobi üzerinden giderek bir iş kurulacağına, el atılan işlerden başarı ve büyük bir şöhretle çıkılacağına, işle ilgili olarak zaman zaman sıkıntı çekse de, bunları yakında atlatacağına işarettir. Rüya Tabirleri kitabına göre imkanlarının kendisine dilediği şekilde hareket etme ve adım atma fırsatı vereceğine, sevdiği insana kavuşacağına, yapılan iyiliklerin karşılığının alınacağına, verilen kararların iyi sonuçlar doğuracağına, insanlarla sıcak ilişkiler içerisinde olacağına, işinde ustalaşacağına işaret etmektedir. Rüyada ölmüş dedenin torununa para vermesi erkekler için pek çok kadını etkileyen çapkın biri olarak anılacağına, ailevi konularda çok daha fazla sorumluluk alınacağına ve bu sorumlulukları eksiksiz yerine getireceğine, ödemelerin kolaylıkla yapılacağına, çok mutlu ve huzurlu bir hayat süreceğine, işlerinin gün geçtikçe daha iyi bir hale geleceğine, büyük bir şöhrete sahip olunacağına yorulur. Rüya tabiri sözlüğüne göre uzun zamandır askıya alınmış olan amaçların gerçekleşeceğine, ter döktüğü ve üzerinde çok çalıştığı işlerin istediği şekilde sonuçlanacağına, bir başarısının keyfini kutlama ya da eğlence yaparak çıkaracağına, üzüntüsünün ve ağırlığının kaybolup gideceğine, maddi ve manevi olarak kendisini çok geliştireceğine, güzel, ferah ve gösterişli bir ev satın alacağına delalettir. Rüyada ölmüş dedenin torununa para vermesi sağlıkla ilgili olarak güzel bir haber alınacağına, borçların kısa süre içinde ve sorun yaşanmadan ödeneceğine, yakınındaki evli bir çiftin üzüntülerinin geçmesi için yardımcı olacağına, maddi ve manevi olarak yaşanan tüm eksikliklerin giderileceğine, maddi sıkıntılardan kurtulup zenginleşmeye, isabetli adımlar atacağına, atacağı her adımda çok daha hayırlı başarılara imza atacağına yorulmaktadır. Rüya Tabirleri sözlüğüne göre hayatına bolluğun, bereketin ve verimin geleceğine, dinen hayırlı ibadetler yaparak sevap işleyeceğine, duygularının ön plana çıkacağına, kendisini mutlu edecek ve kazanç sağlayacak yeni uğraşlar edineceğine, bazı konularda anlaşamadığı insanlar ile çok uzun konuşmalar sonunda orta yolun bulunacağına, sosyal hayat içinde çok sevilen bir kişi olunacağına, sonucu kişi için hayırlı olacağına inandığı hamlelerde bulunacağına tabir olunur.